Merhaba Facebook sayfasına girin. Çocuğunuzu sağlıklı bir geleceğe hazırlayın.
Haberin olsun. En güncel konulardan, yepyeni oyunlardan, hayatın akışından haberin olsun.
TRT Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Bugün 26 Ocak günlerden Salı ve sömestr tatiliyle birlikte Haberin Olsun ekibi olarak topacımız, yeni logomuz ve stüdyomuzla ekranlarınızdayız. Şimdi haberlerimize başlamadan önce dünkü sorumuzun cevabı geliyor. Sonra da hemen başlıyoruz.